Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar bildiğiniz üzere NVIDIA Broadcast adlı bir tane Nvidia'nın bir tane aracı var. Bu genelde yayıncılar falan kullanıyor ve video çekenler için. İşte ses gürültü engelleme olsun, birçok özelliği var arkadaşlar bu aracın, Nvidia Broadcast'in. Ee, bildiğiniz gibi arkadaşlar şöyle göstereyim. Nvidia Broadcast aracı kamerası yirmi dört H iki sürümünde, bakın şu sürümde algılanmıyordu. Ve Nvidia şirketi de gitmiş Nvidia Broadcast'i güncellemiş. Nvidia Broadcast indir yazınca buraya gidiyorsunuz. Buradan hemen indir diyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan Download'ı seçiyorsunuz, indiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bunu kuruyorsunuz arkadaşlar. Bu yeni sürüm tabii ki. Ben size bunu açıklamalarda linkini korum. Siteye yönlendiren. Oradan indirirsiniz. Herhalde Opera'yı kapattığım için açmadı. Yeniden tıklayayım. Hı. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi Agree diyoruz. Next diyoruz ve kuruyor. Arkadaşlar şimdi e, eski yirmi dört H ikiye geçtim. Yani şöyle söyleyeyim, bir sıkıntı oldu. Yani bildiğin bu Nvidia programı mikrofon çalışıyor, hoparlör çalışıyor ama e, kamera algılamıyor sürekli. Takıp çıkarıyorum algılıyor, çıkarıyorum bir daha algılıyor. Kopukluk var bildiğin. Sanki şöyle söyleyeyim, hani nasıl söylesem, dağ yarılmış ya, dağ yarılır yani ortadan ikiye. Kablolar da oradan oraya bağlanır. Dağın içinden. O gibi anı. Bir bağlanıyor, bir çıkarılıyor. Kopuk çalışıyor bildiğin. Dedim bunda bir sorun var herhalde. Baktım yeni sürüm çıkmış. Nvidia programını açıyorum. Buradan indiriyorum. Buradaki sürüm bir nokta dört nokta sıfır nokta yirmi dokuz. Bu sorunlu sürüm. Buradaki sürüm ise bir nokta dört nokta sıfır nokta otuz dokuz. Bu yeni sürüm. Bunu indirin arkadaşlar. Tamam, ben size linkini vereceğim. Bunu indireceksiniz ve kamera sorununuz çözülecek. Bende hangi kamera var? Bende Logitech'in C üç yüz onu var. Öyle söyleyeyim yani. Benim kameramda sorun vardı. Genelmiş, genelmiş diyordum. Bu sorun genelmiş. Ben de kameramdan bir bozukluk var diyorum acaba. Sürekli uğraşıyordum. Video kaç dakika oldu hemen uzamasın. Kısa video tutmaya çalışıyorum. Malum burayı görmeniz lazım. Burada yükleme yapıyor. Bilgisayarı sıfırladım. Eskiden yine çözülmedi. Yine yeniden sıfırladım. Sorunu çözümünü buldum bu arada. İki tane size yöntem vereceğim arkadaşlar.
Hangi bu Nvidia Broadcast'i hangi hizmet çalıştırıyor onu da göstereceğim bakın. Hem devre dışı bırakacağız hem geri açacağız, tamam mı? Göstereceğim ben size onları nasıl olduğunu. E, yüklenmesi lazım tabii. Hadi yüklen artık ama. Oho. Neyse. Hatta ben size buraya da burayı da gösteririm. Nvidia'nın pro, e, şeyini nasıl ekleyeceksiniz, kamera özelliğini onu da göstereceğim. Ama öncelikle bunun yüklenmesi gerekiyor. Bekliyoruz. Ya bu kısım biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Malum beklemeniz lazım. Deminden şöyle söyleyeyim. Bakın bu bilgisayarda çalışıyordu. Sadece ne yaptım biliyorsunuz mu? Nvidia Broadcast'i video çekecektim. Geri kaldırdım. Dedim arkadaşlara yeniden geri kaldırıp yeniden kurulum yaptırayım. Yani size normal bu şekilde kurmayı gösterecektim. Yeniden yükledim, bir deneyim dedim. Bir daha çalışacak mı acaba geri silip yükleyince? La dedim yine bozuldu. Ya bu işte bir terslik var. Çünkü Nvidia sitesine gidiyorum. Yeni sürümde kamera düzeltildi diyor. Ben silip tekrar yüklüyorum. Hani test ediyorum acaba. İkinci defa yüklesem silsem çalışır mı Nvidia Broadcast kamera özelliği. Sanal kamerası işte. Bakıyorum bakıyorum. Ha. O diyorum bu işte bir iş var. Ondan sonra birkaç videoya baktım. Bunları da öyle gördüm. Hallettim. Birazdan hem devre dışı bırakacağız hizmetlerden birkaç şey hem de geri açacağız. O iki tane üç tane devre dışı bıraktığımız özelliğin ne olduğunu anlatacağım. Ne işe yaradığını, ne yaptığını. Ben öyle buldum yani. Birkaç yerden araştırıp baktım. Ve size de bir çekeyim dedim videoyu. Baktığım kadarıyla ee, başlatıyoruz ama hadi. Üf. Ya çok uzun sürüyorsun hadi ya. Heh, hadi hadi hadi. Yüklen artık. Oo, vallahi yoruldum ya. Kaç megabaytlık şey indiriyorsun? Close dedik ve şuraya programımızı taşıdık. Programımız açılıyor, yeni sürüm. Bakalım kameramızı algılayacak mı?
yirmi üç H iki sürümde yoktu bu sorun. yirmi dört H ikiye bir güncelledim. Bildiğin bilgisayar vurulmuşa döndü yani. Sanki bilgisayar bir garip oldu çünkü. Driver'lar kopuk çalışıyor, sıkıntı veriyor. Bakın mesela Nvidia programını yükledim, hemen otomatik. Bakın kendi şeyini aldı, aygıtını. Hemen şuradan şöyle sound setting diyelim. Buradan kendi mikrofonumuzu alalım. Hı. Bak gitti sorun. Tamamdır. İnternet access var diyor zaten, onu biliyoruz. Hah, tamam, kendi mikrofonumuz şimdi. Şimdi ne yapacağız? Mikrofon ayarını öncelikle kendi mikrofonumuz yapacağız. Burada ortam gürültüsünü engelleme yazıyor arkadaşlar. Yani ortamda inşaat çalışması olur, kazı çalışması olur. Evinizin yakınlarında ses gelmemesi için şurayı fullüyorsunuz, şurayı da açıyorsunuz. Bu bir. Bu hoparlör için hani masa üstünüzden ses gelirse o hoparlöre gürültü falan yansımıyor. Onun için. Oyundakiler yansıyor tabii. Yansımayabilir. Pek denemedim arkadaşlar. Siz deneyebilirsiniz. Ben sadece mikrofonla işim oluyor. Bir de kamerayla. Kamerayı açayım. Heh. Evet. Heh. Heh. Aferin. Tamam. Şimdi bak yeni sürümü yüklediniz. Bakın. Bakın bakın. Ciddi bak. Aha bu var ya bu. Bu soru var ya beni delirtecek ya. Çıldıracaktım. Şimdi bunu, bunu kapatıyoruz bakın. Buradan quit diyoruz. Sonra şuradan hmm, şuradan hatta görev yöneticisinden giriyoruz. Şurada bak şu kısım var ya. Services. Hizmetlerin olduğu kısım. Ya da şöyle yazayım. Arama yerine Services yazarsınız ya da hizmetler yazarsınız. Girersiniz. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu sorunu gördünüz değil mi? Deminden bir sorun oluştu. Şimdi buraya şuraya boş basıyoruz ve N'ye basıyoruz. N. Buradan hangilerini biliyor musunuz? Bakın şu. Şu ikisi var ya, NVIDIA Broadcast, Lock System, Container, NVIDIA Display Container. İlk başta şunu bir restartlıyorsunuz. Sonra şu alttaki var ya, şu NVIDIA Display Container L S. Bunu restartlıyorsunuz. Ve açmayı deneyelim bakalım. Bakalım olacak mı? Bu ikisini iki şu NVIDIA Broadcast Lock System Container ile NVIDIA Display Container L S'yi restart ettik. Bakalım ne yapacak? Yine yapmadı. Tamam. O zaman dur. Bak burada bir tane şey var. Nvidia Frame V S D K Service. Start basalım bakalım buna. Bu niye çalışmadı? Tamam, running oldu şimdi.
Hemen şuradan end task diyelim. Görevini sonlandırdık. Şimdi frame S D K'yı da çalıştırdığımıza göre açalım bakalım yeniden. Ne yapacak? Çok gıcık bir sorun ya cidden. Hmm, tamam. Tamam. Bunu stop diyelim. Dur bakalım. Test edeceğiz. Şimdi şu iki servisi stoplayalım. Şunu da stoplayalım. Şunu startlayalım. Şunu da startlayalım. Bu iki servisi start yaptık. Bakalım yeniden açalım. Tabii kapatacağız yeniden açarken. Şu iki servis. Şu. Şununla şunu bakalım. Stop dedik. Start dedik. Bakalım ne yapacak. Ya. Gördünüz mü? Merhaba. <laughs> Anladınız mı şimdi? O iki sistem yüzünden oluyor. Restart ettik, start ettik. Denedik. Arkadaşlar bakın, hatta ikisini stop edeyim. Şunu da stop edeyim. Display Container'la Broadcast Lock System Container. Kamera hala çalışıyor. Bak, programı açtığımızda ne diyor? <laughs> Bak bunların şu stop, şu da stop. Bakalım ne yapacak şimdi bakın. Bakın. Bir, bu ikisi buna bağlı işte. Bak. Ok diyeceğiz, ok diyeceğiz, açılacak. Gördünüz mü? Anladınız mı şimdi? bir, iki, üç. Yani ne yapacakmışsınız? Şunu start diyeceksiniz. Bir de şunu start diyeceksiniz. bir, iki ve yeniden açacağız. Bakalım ne yapacak. Tamam. Kapatalım.
Ben böyle çözdüm. Birinci de yükledim, adam gibi çalıştı. İkincide de bu sıkıntıyı verdiği silip geri yükleyince ben de göstereyim dedim. Evet. Ha. Çok güzel. Aynen öyle. Ua! <laughs> Bir de el sallıyorum ya. Yüzümü, <laughs> yüzümü genelde hiç göstermiyorum. Ama yayın açasım var biliyor musunuz? Canlı yayın falan. Kick'te falan ya da YouTube'da düşünmüştüm. Hala da bir düşünüyorum. Neyse. Şimdilik arka planı şuradan background removal diyelim. Gördüğünüz gibi arka planı, bu arka planı yok ettiğinizde sadece sizi gösteriyor. Arka plandaki objeleri göstermiyor. Bu da eye contact, siz ekrana bakmasanız dahi gözlerinizi takip et diyor arkadaşlar. Yani gözleriniz ekranda oluyor full. Aşağı bile baksanız ekranda oluyor gözünüz. A I teknolojisiyle çalışıyor. Yapay zeka teknolojisiyle çalışan bir özellik. Bu da blur yapıyor. Şöyle açıyoruz. Blurluyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi diyeceksiniz ki ya ben işte kameramı bu O B S'e bağlamak istiyorum. O B S'e bağlamak istiyorsanız bakın çok basit. Şimdi şuradan artıya basıyorsunuz. Şuradan e, oyun yakalama diyorsunuz. Pardon, oyun yakalama değil. Oyun yakalama değil. Şuradan hangisi? Bir saniye, bir dakika. Video yakalama aygıtına basıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ben kameramı seçmiyorum. Kamera Nvidia Broadcast'i seçiyorum. Ve tamam diyorum. Bir saniye bakayım. Tamam, çalışıyor. Kapatalım bakalım. Bunu bir kaldıralım. İşte böyle sorunlar da olabiliyor. Yani normalde kamerayı eklemeniz lazım ama çıkmıyor işte. Bunun da bir sorunu var. Bakalım bunu da çözeceğim. Bir dakika dur bakalım. Dur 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 dur. Orada bir tane servis vardı. Nvidia Frame V M S D K servis. Bakalım şunu start verelim bakalım. Şu. Bak bir ikiyi biliyoruz. Şu üçüncüye start verdim. Bakalım onunla mı ilgili o sorun? Yok. Onunla ilgili değilmiş. Neyse. Ee, video yakalama aygıtı tamam. Hiç problem değil. Quit atarız, yeniden açarız. Bu hep olan bir şey. Yani hep olan bir şey maalesef.
Yani kameramızı zaten açabiliyoruz. Onda bir sorun yok. Yalnız kameramızı şey yapamıyoruz. Yani video aygıtı dediğimizde broadcast'imizi koyabiliyor muyuz? Aa, koyabildik. Bak, yeniden başlatınca halloldu. Acaba bunun framework'le mi? Yani şununla mı ilgisi vardı? Bir dakika, bir dakika. Deneyelim. Normalde çalıştırmak istemiyorum. Çünkü sadece şu iki servis çalıştırdık. Kameramız açıldı. Frame View servis ona mı ait acaba? Stop diyelim. Şu servis var ya, şu servis bir şimdilik kapalı dursun bakalım. Ben bilgisayarı e, birazdan format atacağım. Format attığımda bakalım, geriden sıfırdan yüklediğimde bakalım hangileri şey olacak. E, Nvidia Broadcast'e gelelim. Background'ı blur yapalım. Bakayım. Aynen öyle. Çalışıyor. Çok iyi. Farz et ki ben quit attım. Bak, gördüğünüz gibi Nvidia'nın hemen şeyi geldi. Yeniden açmaya çalışıyorum. Bekleyin. Geliyor şu an. Aynen öyle. Bak, geldi. O zaman ne yapacakmışız arkadaşlar? Bakın. Son kez diyorum. Neye basıyorsunuz? Şurada NVIDIA Broadcast Log System Container, bir de NVIDIA Display Container L S'yi, bu ikisini restart çekiyorsunuz. Pardon. Stop diyorsunuz, stop diyorsunuz, start diyorsunuz, start diyorsunuz. Bunlar program kapalıyken yapın. Tamam mı? Şu kapalıyken bunları yapın. Eğer e, kamerada ilgili bir sorun verirse yeniden bundan çıkış yapın, yeniden açın. Programı düzelir. Ya bu, bu, bu aşırı sorunlu. Yani ben deney deney öğreniyorum arkadaşlar. Deney deney yapıyorum. Yoksa bu olmuyor yani. Böyle bir şey bu. Neyse. Şimdi diyeceksiniz ki, örnek vereyim, el çırpayım bakalım, bir test edeyim. Bakın ses geldi, gördünüz mü? Şimdi bunu nasıl halledeceğiz? Ayarlara gidiyorsunuz. Sese gidiyorsunuz. Mikrofon yardımcı sesten şuradan mikrofon NVIDIA Broadcast ayarlıyorsun. Ben arkadan bir çırpayım bakalım. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Ses gelmiyor. Yani test. Test amaçlı. Ses yok. Öyle söyleyeyim yani. E, tabii ki de şunu bir kaldıralım. Şunu kaldıralım yerinden.
Her şeyimiz ayarlı şu an. Tamam. Nvidia Broadcast'imiz ayarlı. Kameramız ayarlı. Yeni sürümde çok iyi. Bir sıkıntı yok. Kurulumlar böyleydi. Birinci sorunu kurduğunuzda yaşarsanız ikinci adımları deneyin. Tamam mı? Benden çözümler bu kadar. Şu sorunu çözeceğim diye sinir oldum. Ha şimdi bir daha format atacağım. <laughs> Flash'ı da hazırladık. Neyse. Arkadaşlar videoyu ben yüklerim. İyi seyirler. Ha, söylemeden. Bakın arkadaşlar. Kanala abone olursanız böyle şeyleri hızdan görebilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız yani. Zaten ücretsiz bir şey. Neden? Sizin işinize yarar. Bakın. Bu videoyu şimdi kanala abone olanlar daha hızlı görecek. Çünkü onlara bildirim gidecek. Diğerleri ise keşfette falan görebilir. YouTube'un keşfetinde. Ya da artık araştırırsa falan çıkar. Gibi. Yorumlara da söyleyin yani ben de şu sorun oldu, ben de şu sorun şöyleydi, ben de şöyle çözüldü, ben de çözüldü yazın. Yazın ki diğer arkadaşlar bakar ki a bunlar da çözülmüş, bende mi sorun var, benim kameramda mı sorun var? Sizden sorarlar size. Bilgi akışı sağlarsınız. Öyle. İyi günler.